Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'deki dördüncü ganimet kutusunu alacağız. Dördüncü ganimet kutusunu alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi hemen gidiyoruz. Anne ya, video çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dördüncü ganimet kutusu açık arkadaşlar. On bir saat varmış. Ben de çok korktum süresi bitecek diye. Arkadaşlar. Her gün bir tane geliyor ve bitiyor arkadaşlar. O yüzden çok çabuk almanız gerekiyor. Yani on bir saatiniz kırk yedi dakikanız var. Bayağı varmış aslında. Allah. <laughs> Bir an şey vurdu ya. Neyse, hemen sahile doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dördüncü ganimet kutusunu almak için. Ben bebeğim bu arada. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bebek eşyaları geldi. Onu da bugün çekeceğim. Herhalde yarın yüklenir o. Ee, arkadaşlar iki tane birden çok çabuk yüklenemiyor arkadaşlar. O yüzden hemen gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada üçüncü ganimet kutusumuz. Burada. Tamam. Ah, çok tatlıyım. Ama ben biraz kötü oldum sanki. Ne oldu ya? Oha. Bug yaptım. Tamam. Şimdi hemen alalım belki. O kadar kötüyüz ki bir tane ganimet kutusu bile alamıyoruz. Ay çıksana, ne kadar yavaş çıkıyorsun kızım ya. Tamam, aldık. Bakalım ne çıkacak. Hemen sihirli bir şekilde gene gelsin kutumuz. Ne geliyor? Ee, iki tane bundan verdi. Ee, iki tane bundan verdi. Bir de buna verdi. Tamam, hemen deneyimimize gidelim. Deneyime gidiyoruz.
Ah, yanlışlıkla Asya T V müzeye girdim ya. Asya T V müzeyi e, bakmayı unutmayın. Burası benim deneyimim arkadaşlar. Benim müzem. Şey arkadaşlar, e, müzeyi biraz küçük yaptım sanırım. Yani arkadaşlar öyle. Oyunlarıma giriyorum. Şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi burası bir tane futbol sahası olacak ama ben burayı değiştirdim arkadaşlar. Çok beğenmedim ben burayı. Yani şunları falan. Hatta şimdi çıkartayım. Hazır P K X'ye girmişken. Evet. Hemen yerleştiriyoruz. Burada. Aa, durun arkadaşlar, bu böyle değil. Bir dakika. Şu an fark ettim arkadaşlar. Bu böyle değil. Ben internetten futbol sahalarına baktım arkadaşlar. Yani ben yanlış yapmışım. Zaten fark edenler olmuştur. Daha önce maça gittiyseniz arkadaşlar, maç izlemeye gidenler kesin biliyordur. Yani ben yanlış yapmışım arkadaşlar. O yüzden sizden özür diliyorum. Ee, şimdi nasıl olur maç sahaları? Nasıl olurdu? Evet. Şimdi bunu koyalım şöyle. Bunu şöyle koyalım. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Buraya biraz şey yapmışım. Burası yanlış.
Arkadaşlar ben bu maç sahasını sanırım tamamen yanlış yaptım. Ay. Bir dakika, şu kafeyi o zaman şöyle alalım. Ay sen değil. Ya sen değil. Bak ya. Hı. Evet. Neyse arkadaşlar, ben burayı sonrasında yaparım. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Ben videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal. Her zaman gibi kapatamıyorum. Sırrım açığa çıktı bu arada. Atamıyorum. Ya gerçekten ya. Asya T V P K S merhaba Asya abla, sana bir şey diyebilir miyim? De tamam. Allah'ım yarabbim ya.